Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beni kim düşünüyor? Kim ya da kimler? Neden düşünüyor? Açılımı yapacağız. İki destelik bir açılım. Hangisini seçmek isterseniz. İlk deste güneş kartımız. İkinci deste denge. İlk destemle başlayayım. İlk destemi seçenleri kim düşünüyor? Kim ya da kimler düşünüyor sizi? Niyet ettim sizi kim düşünüyor? Bakmaya. Peki, aşksal manada sizi biri düşünüyor mu? Düşünüyorsa kim düşünüyor? Niyet ettim bakmaya. Aşksal manada sizi düşünen biri var mı güncelde? Ve sürekli hani devamlı olarak düşünen biri var mı? Varsa kim? Niyet ettim bakmaya.
Peki bu kişiler sizi en net olarak hani neden düşünüyor? En çok hangi huyunuz hafızalarda kalıyor? Neden sürekli sizi düşünüyorlar? Veya güncelde neden sizi düşünüyorlar? Destekleyici tarot kartımız. Netleştirsin. Evet. Destekleyici kartlarımızı da açalım. Evet arkadaşlar. Bu kişiler niye sizi sürekli düşünüyor ve bu kişiler kim? Bu kişiler sizin bir anlaşamamazlık yaşadığınız insanlar.
Bu kişiler sizin anlaşamamazlık yaşadığınız insanlar. Niye düşünüyor diye baktığımızda hani planları gerçekleşti mi acaba? Hayatı yoluna girdi mi acaba? Bizden sonra yeni insanlarla, hani yeni planlarla mutlu oldu mu acaba diye düşünüyorlar. Ve de canları çok sıkkın hani bu kopukluktan dolayı. Küslükleriniz olduğu insanlar bu durumlardan canları çok sıkkın. Yani sizinle konuşamama durumu, sizin yeni ilişkilere başlama durumunuz onların canını sıkmış. Bu insanların burçlarına baktığımızda yengeç, aslan, balık, oğlak, boğa burcu olabilirler. Bu insanlar sizi düşünen insanlar. Ve de diyorlar ki sizin için yani düşünme sebepleri kontrol etmek. Sizin planlarınıza ulaşıp ulaşmadığınızı, sahip olduklarınızı, belki miras bırakılacaksa size, hani akraba ortamında da sürekli kontrol altında olabilirsiniz, gözetimde olabilirsiniz. Hani diyorlar ki planlarına, amaçlarına ulaştı mı acaba? Sürekli bu fikirlerinde. Çevrenizdeki insanların, hani sosyal yaşamınızdaki insanların veya akraba ortamınızdaki insanların. Ve de diyorlar ki bazıları da güvenmiyorsun, tamam, ama sizi düşünen insanlar da var burada. Diyor ki bu ilişkinizin koptuğu insanlardan iyi yönde düşünenler de varsa diyor ki hayat zor ama yardım çevrende hani. Tamam güvenmiyorsun, ilişkimiz koptu, bağımız koptu, arkadaşlığımız falan ama zor durumlara düşüyorsan ki düştüğünüzü belki hani bu durumlardan mirasla falan uğraşırken belki avukatlar falan derken ya da güncelde iş veya çalışma ortamınızda projeler falan üretirken parasal olarak kayıp yaşadığınızı ve de çevrenizden yardım istemediğinizi düşünüyorlar. Bu konuda akıllarında soru var, merak var arkadaşlar. Ve de diyor ki aşksal anlamda size düşünen biri var mı diye sorduğumuzda Aşık, pozitif duygular besleyen size karşı iyi anlaşmak isteyen ama kendine ait alana ve zamana ihtiyacı olan, iyi ama birlikte olmak zor olan bir insan, bir karşı cins sizi düşünüyor. Belki bu insanla hani arkadaştınız bir süre, İlişkiye başlamaktan kaçtı. Zamana ihtiyacım var diyen biri olabilir size. Ve çok hani kuralları olan bir insan olabilir. Bu kişinin aklındasınız. Ve de diyorlar ki bu yıldızlar kartı destelerimi salmıyor. <laughs> Gerçekten izleyenlerim ya çok popüler, oldukça tamah gören insanlar, parıldayan insanlar, yetenekli insanlar ki bu kart destelerimi asla bırakmıyor. Siz de öylesinizdir herhalde. Diyorlar ki çok popüler. Hani popülersin aşksal anlamda insanlar arasında. Bunu da düşünüyoruz. Hani popüler olduğun için düşünüyoruz. Dikkatimizi çekiyorsun. Merak ediyoruz seni. Ve de diyor ki hani bir ilişkiye başladın mı? Aşksal anlamda bir ilişkiye başladıysan kiminle başladın? Yalnızlıktan kurtuldun mu? Yeni bir ilişkiye başladın mı diye düşünüyor. Belki de bu arkadaşımız düşünüyordur. Sen çok popülersin hani. Başka bir ilişkiye başladı mı acaba? Zamana ihtiyacım var diyen insan, size saf duyguları olan ama pek bunu yansıtamamış bir platonoyiniz güncelde. Başka bir ilişkiye başladı mı acaba? Yeni fikirlere başladı mı? Yeni insanlarla tanıştı mı diye düşünüyor. Geri gelmek istiyor belki. Yandan yandan bakıyor. Gözümde sende kaldı. Tamam seni reddettim. Bir ilişkiye başlamaya hazır değilim dedim ama gözümde üzerinde diyor bu arkadaş. Diyor ki hani bilgeliğin, bilge bir insansın. Bunlarla da aklımızda kalıyorsun. Hani sana soru sormak isteyen insanlar var. Bazı konularda fikir danışmak isteyen insanlar var çevrende. Onların da aklına geliyorsun. Belki de senden yardım istemek, yardım etmek ve yardım istemek ile ilgilenen insanlar. <sighs> Diyorlar ki sağlam bir duruşun var, kararlısın. Kendinden eminsin, tıpkı bir kale gibisin. Seni kuşatan duvarların var bunun yanı sıra. Güçlü ve istikrarlısın.
Seninle diyorlar çözüm bulunur her şeye. Dediğim gibi mezar çıkmıştı zaten. Bitirdiğiniz insanlar, ilişkinizi bitirdiğiniz insanların aklındasınız. Niye bitirdi ki arkadaşlığımızı bitirdiyse? Tamam, canını sıktım. Biliyorum ya da bilmiyorum hani. Niye bitirdiğini de tam olarak anlatmadı gitti. Tam olarak çözüm bulmadı. Arayışa girmedi. Belki sorunları hallederdik diyorlar. Bu konularda düşünüyorlar size. Çözüm bulsaydık, deneseydik. İlişkilerimiz kopmazdı diyorlar. Hani niye hemen gitti? Ve de diyorlar ki uykusuz gecelerde düşünüyoruz hani onu, sizi. Sizi düşünürken çok endişeleniyorlar. Bilinçaltılarındaki korkular açığa çıkıyor. Belirsiz kalan durumlar. Bu ilişkinizi sonlandırdığınız insanlar sizin niye gittiğinizi, niye çözüm üretmediğinizi merak ediyor olabilir arkadaşlar. Mahkeme kartımızda diyor ki bu insanlar yüzleşmek istiyor seninle. Hesaplaşmak istiyor. Bazense gerçek bir mahkeme süreci. Evet, burada da miras demiştik. Gerçekten canlı bir anlamda hani mahkemeye çıkma durumunuz olabilir. Bazı konularda adaletsizlik yaşadıysanız, miras düşme durumu varsa bu mahkemelerde çıkacak olabilirsiniz. Şu akrabalarınızla muhatap olacak olabilirsiniz. Zaten hani akraba kısmında aklındasınız. Sosyal çevreyle birlikte. Yani eğer iş veya çok da sosyal ortam yok diyorsanız özellikle akraba çevresinin aklındasınız. Diyor ki hani mahkeme süreci nasıl olur acaba? Onu düşünenler var. Arkadaşlıklarda ise yüzleşmek isteyenler var sizinle. Evet, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, uyumlandıysanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Sevgiler, saygılar, çokça hoşçakalın. İyi akşamlar. İkinci deste hoş geldiniz. Şöyle iteyim. Sizi güncelde kim düşünüyor, kimler düşünüyor, ne için? Amaçlarına, niyetlerine, hakkınızda en çok ne konuşuluyor, ne düşünülüyor? Buna bakmayı niyet ediyorum.
Peki, aşksal anlamda sizi düşünen var mı? Pardon. Aşksal anlamda kimin aklındasınız? Biri var mı? Çıkmak istedi. Hadi bakalım. Peki insanlar en çok hangi özelliğinizi düşünüyor sizin hakkınızda? Aklında kaldıkları özelliğiniz ne? Niye açılmıyorsun? Veya sır gibi sakladın kendini. Saklama, açılacaksın.
Elime neye atsam yıldız kartı geliyor. Ve benim çok canımı sıkıyor. Çünkü düzgün karamıyor muyum yoksa? Evet. Çevresel anlamda baktığımızda öğretim hayatınızdan insanlar sizi araştırıyor olabilir. Evlilik de çıktığına göre eğer yeni evlendiyseniz evlendiğiniz insanların aile çevresi, akraba çevresi sizi araştırıyor. Hani aklında, onların aklındasınız. Ve de diyor ki burada bir boğucu, dırdırcı, materyalist, kötü bir insanın da aklındasınız. Niye aklındasınız peki? Bu arkadaşın, bu şahısın. Bu arada bu arkadaş hani öğretim hayatınızdan olabilir. Belki de bir öğretmeniniz. Okuduğunuz okuldan. Diyor ki bir de ailesi çok düşünüyor. Ailevi, sülale, akrabalar, bak. Aile meskeniniz, aile çevreniz sizin çok düşünüyor. Sorumluluk sahibi olduğunuz insanlar onlar arasında. Entrikalar çevrilen bir ortamda o kişilerin çok aklına geliyor olabilirsiniz. Bu akraba çevresi olabilir. Öğrenim çevresi olabilir okuyorsanız. Diyor ki mutlu olup olmadığınızı düşünüyorlar. Memnun musun? Fiziksel iyi halde misin? Zaferli ve başarılı mısın? Hani mutluluğun tadını çıkarıyor musun? Bunu düşünüyorlar bu insanlar en çok. Ve aşksal anlamda baktığımızda ne düşünüyorlar diye. Arkadaşlar burada iki anlam var. Bir, öncelikle Özgürlüğüne düşkün. Kadınlar için karşı taraf özgürlüğüne düşkün, toy, başarılı ve inatçı bir eril tarafından düşünülüyorsunuz. Erkekler içinse dinleyicilerim yani cinselliğe, paraya ve yasak ilişkiye düşkün bir kadın tarafından düşünülüyorsunuz. Evet, bu insanlar da zaten sizin popüler olduğunuzu, karşı cins tarafından parıldadığınızı söylüyorlar. Ve de diyorlar ki, bir tane daha gelmiş. Burada iki kişi, kadınlar için iki erkeğin aklındasınız. Birisi böyle, bu da bu arkadaş da yasak ilişki peşinde, aşık, büyüleyici. Diğeri daha çok böyle başarıya düşkün, özgürlüğüne düşkün. Bu arkadaşımız da güncelde ilişkisi olup sizi düşünen bir insan olabilir. Veya da hani sizin aranızda aşk geçmemesi gereken bir insan olabilir. Ve de bu arkadaş mesela eski ilişkinizin arkadaşı olabilir, eski ilişkinizin bir tanıdığı olabilir, ilişkinizdeki kişinin. Veya bu arkadaşın sizin aşk yaşamasına engel olan durumlar olabilir. Bu arkadaş sizi düşünüyor. Ve de diyor ki arkadaşlar, yalan söyleyen insanlar, aranızdaki güvenin kaybedilmesi, böyle insanlar olabilir bu düşünen insanlar. Size yalan söyleyip hani sizin artık pek de o tarafa bakmadığınız, ilgilenmediğiniz insanlar olabilir. Ve de diyorlar ki uzaklaşma var. Araya soğukluk girmiş. Ayrılık yaşadığınız kişiler olabilir bunlar. Uzaklaştığınız, ayrılık yaşadığınız insanların aklındasınız ve diyorlar ki tutkulu bir insan. Aşka ve tutkuya yüksek derecede bağımlı. Veya da hani cinsel olarak yani sizin çok dikkat çektiğinizi söylüyor olabilirler bu insanlar. Çekici olduğunuzu fiziksel anlamda söylüyor olabilirler. Yani kendi aralarında bunu düşünüyor olabilirler. Diyor ki bir de anne olmaya yatkın bir insan. Olgun bir dişil enerji, şefkatli. Sizin hakkınızda böyle düşünüyorlar. Şefkatli bir insansınız.
Ve de diyorlar ki onun da geceleri uyuyamadığı konular var düşünmekten. Endişeler var aklında, belirsiz kaldığı durumlar var. Sizin geceleri bazı durumlarda düşünmekten uyuyamadığınızı düşünüyorlar. Ve de bir hedef belirlediğinizi, yeni bir yön çizdiğinizi, istediğiniz plana doğru hareket ettiğinizi, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz bulduğunuzu düşünüyorlar bu insanlar. Yeni bir plan projeniz olabilir. Yeni bir aşk enerjiniz belki olabilirse bunu düşünüyorlardır. Sizin için de bu kadar da arkadaşlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.